Beni dövdürdünüz, hapse soktunuz. Beni suçladınız, dayak yedim ben. Şimdi de anneme mi saldırıyorsunuz? İşte buna göz yumamam.
Yeter, kes artık.
Hayır, konuşacağım. Bu sefer değil.
Sen bana meydan mı okuyorsun yani? Beni tehdit mi ediyorsun?
Sırf ailemin hatırı için evleniyorum. Babamın parasal sorunlarını çözmek için. Ben seni seviyorum. Onunla sadece gönül eğlendiriyorum.
Ne yapmam gerek? Onları ben bir araya getirdim. Ranvir, sen ne yaptın ha?
Ama böyle gidemezsiniz. Ranvir'le konuşmalıyım.
Bu arada o nerede? Annemin neler yaptığını biliyorum ve çok utanıyorum. Ama gidemezsiniz. Hiçbiriniz gidemezsiniz.
Kara Sevdam yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.